Merhaba değerli arkadaşlar. Öncelikle Tüm Ülkeler Arası Dil Kültür Birliği Derneği kurucu Genel Başkanı ben Aydın Kavak olarak e, dünyada yaşayan, global, uluslararası yaşayan tüm e, Türk soyu, ırkı, soydaşlarımızı, kardeşlerimizi buradan selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bu videomla sizlere e, bir mesaj vermek istiyorum. E, uluslararası çalışmalarımız var. Uluslararası birlik, beraberlik çalışmalarımız var. E, aynı zamanda hem ticari hem de kültürel hem de derneksel çalışmalarımız var. Ben buradan e, Tüm Ülkeler Arası Dil Kültür Birliği Azerbaycan Başkanı Orhan Şahbazov Başkanımızı e, selamlıyorum. Orhan e, Başkanımız burada çok büyük bir görev üstlendi, çok büyük bir sorumluluk üstlendi ve e, bu sorumluluğu e, çok e, mutlu ve e, onursal bir e, durumda yerine getirmeye çalışıyor. Kendisi çok büyük projelerle çalışıyor. Kendi projeleri de var zaten. Can Bir, Kan Bir diye projeleri, film projeleriyle de yoğun bir şekilde çalışıyor. Kendisini buradan her zaman tebrikliyoruz ve destekliyoruz. Evet, e, şunu söylemek istiyorum. E, biz e, Türkiye olarak e, gerçekten kardeş ülkelerimizi, kardeş ülkelerimizin kardeş e, ülkelerimizde yaşayan kardeşlerimizi de artık birlik beraberliğe davet ediyoruz. Ve e, dediğim gibi şunu söylemek istiyoruz. E, nerede olursak olalım, hangi ülkede olursak olalım, kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi asla unutmayalım. Çünkü bu çok önemli. E, bir şeyi kurmak, bir şeyi dünyaya getirmek belki basit olabilir ama onu ileri götürebilmek, ondan bir güç yapabilmek, ondan bir birliği yaratabilmek, beraberliği ve kardeşliğin gücünü bir araya getirebilmek hiç de kolay değil. Ve biz burada gerçekten yoğun çalışmalar yapıyoruz. Ve bu yoğun çalışmalarımızda da bütün başkanlarımızı, işte Azerbaycan'daki Orhan Şahbazov başkanımızı, Almanya'da başkanımızı, diğer ülkelerdeki başkanlarımızı da buradan selamlamak istiyorum. Tüm Ülkeler Arası Dil Kültür Birliği Derneği, kısacası Türk Birlik, gerçekten önümüzdeki iki bin yirmi üç yılında otuz ülkede temsilciliğini ilan ediyor. Ve yüz binlerce kardeşlerimizi bu gemiye, bu derneğe, bu birliğe davet ediyor. Şimdiden heyecan çok büyük. Şimdiden herkes Türk Birliği'nin içinde olmak için sevinçli, sevinç içinde ve mücadele ediyor. Ama E, tekrar şuna, e, şuraya gelmek istiyorum ve şunu söylemek istiyorum. E, Orhan Şahbazov Başkanımız, Azerbaycan Başkanımız, e, tekrar söylemek istiyorum. Güzel bir çalışma yapıyor. Kendisini takdir ediyorum. E, ve e, Tüm Ülkeler Arası Dil Kültür Birliği Derneği'nin kurucu genel başkanı Aydın Gavak olarak Sayın Orhan Başkanımıza her zaman yanında olduğumuzu bu videomuzla ifade etmek istiyorum. Bu, bu videomuzda söylemek istiyorum efendim. Bizler her zaman, her zaman e, ne kadar uzakta olursak olalım ama e, bir e, ışık kadar hız şeklinde, hızlı şekilde birbirimize yakın olduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Çünkü gerçekten, gerçekten artık e, bir şeyler değişti, dünya değişti, başka bir yöne gidiyor. Ama biz e, bu güzel ırkımızı, e, Türk soyumuzu, iki bin yıldan fazla Türk soyumuzu, ondan sonra inancımızı, e, dinimizi, Allah'a olan sevgimizi, imanımızı daha da güçlendirmemiz lazım. Ve bunun için e, gerçek çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Sayın <clears throat> Azerbaycan Başkanımız e, Orhan Şahbazov Başkanımız da burada çok ciddi çalışmalar yapıyor. Projeleri zaten çok güzel, e, dizi projeleri, film projelerinde e, kendisini de buradan tebrikliyoruz. Can bir kan bir diye e, e, kurduğu projede harika bir proje. Gerçekten e, tebrik ediyoruz buradan. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Sayın Başkan, görevin hiç de kolay değil. Çok e, yüklü bir görev aldın bu omuzlarına. İnşallah bu yüklü görevi de e, alnının hakkıyla yerine getireceksin. E, şunu söylemek istiyorum. Bizler nerede olursak olalım, e, imanımız, kalbimiz, gönlümüz bir oldukça, birlik oldukça inşallah e, her zaman e, birbirimize destek olacağız. Hedefimiz de zaten bu. E, bir, bir e, büyük bir aile olmak e, bir hedefimiz. E, evet, e, gelecek hiç de kolay değil. Biz bu gelecekte çok güçlü bir aile olmamız lazım. Burada da bu çalışmaları başlattık. Yani açıkçası e, Tüm Ülkeler Arası Dil Kültür Birliği Derneği'nin e, gemisine herkesi bekliyoruz. Tüm kardeşlerimi kardeşlerimizi bekliyoruz. Tüm ülkeler arası e, Türk soyu kardeşlerimizi bekliyoruz. Hepimiz biz kardeşiz, biriz ve birlikiz. E, Sayın Orhan Başkanım, e, güzel başkan, bizim başkan, Azerbaycan Başkanımız, Türk Birliği'nin e, Azerbaycan Genel Başkanı, çalışmalarınızda sizi tebrik ediyorum ve inşallah daha da daha da daha da e, e, güçlü olacağız, daha da iyi olacağız, daha da ileri gideceğiz. E, Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Bizler de buradan, Türkiye'den ve Avrupa'dan, Almanya'dan ve birçok ülkelerden daha Kanada'ya kadar da derneğimizin bağlarını kurduk inşallah. iki bin yirmi üç yılında dediğim gibi on binlerce, yüz binlerce kardeşlerimizi, kardeşlerimizi bu derneğimize bekliyoruz. Koşun koşun gelin, bize üye olun. Biz sevgiden başka, birlik, beraberlikten başka hiçbir şey istemiyoruz. Sadece bir olalım, iri olalım, güçlü olalım ve Türk birlik olalım. Bunu istiyoruz biz. Efendim, bizler her zaman elimizden geldiği kadar sizlere yakın olmaya çalışacağız. Sizlerin, sizlerle beraber çok güçlü, dev bir aile olmaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar devam çalışacağız. Allahu Teala bize de bu desteği, bu imanı, bu gücü veriyor çok şükür. Ben şunu söylüyorum. Türkiye, Azerbaycan, Avrupa, Türkmenistan, Kırgızistan, nerede yaşarsak yaşayalım hepimiz kardeşiz, hepimiz biriz, hepimiz Türk birlikiz. Bunu unutmayalım. Nerede bir Türk, Türk ırkı, Türk soyu, Türk kardeşi, Türk'ün kanından olan kardeşleri görürseniz, duyarsanız onların elinden tutun, onları Türk Birliği'ne, tüm ülkeler arası Dil Kültür Birliği'ne, Birliği Derneğimize davet edin efendim. Biz bir olalım, güç olalım. Evet, çok konuştum biliyorum ama çok konuşmam lazım. Çünkü hedefimiz, hedefimiz birlik olmak, güçlü olmak ve bizim e, Türk birliğimiz olmak. Evet. Sayın Başkan, Orhan Başkan, Azerbaycan Türk Tüm Ülkeler Arası Dil Kültür Birliği Derneği Azerbaycan Başkanı Orhan Şahbazov Başkanımız. Seni buradan e, e, çok seviyoruz, selam gönderiyoruz. İnşallah yakında Azerbaycan'a geleceğiz, kardeş ülkemize geleceğiz. Orada hep beraber konuşmalar yapacağız, e, toplantılar gerçekleştireceğiz. Yeni görevin e, hayırlı uğurlu olsun Orhan Başkan. E, görevinde e, Rabbim yar ve yardımcın olsun. Allah yolunu açık eylesin. E, tuttuğun her şey iman ve Türk birliği olsun. Attığın her adım e, e, dostluk ve büyük bir ailenin Türk birliği olsun. E, ve e, yüreğin, yüreğin güzelliklerle dolsun. Etrafın kardeşlerle, e, büyük bir aileyle çoğalsın. E, çalışmalarını tebrik ediyorum. E, tüm ülkeler arası e, Dil Kültür Birliği Derneği kurucu Genel Başkanı Aydın Gavak olarak da herkesi canı yürekten selamlıyorum. E, dünyanın neresinde olursanız olun, Allah'la olun, imanla olun, birle olun, kalple olun, Türk birlikle olun efendim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.